Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ne oldu Maysa ya? Bugün ne yapıyoruz Maysa?
Pez açıyoruz.
Pez açıyoruz. Bu pezden biz 3 kere aldık.
Ay. Evet arkadaşlar, ama benim yok çünkü babam bir yerde bana göre bir şey bulamamış.
Şöyle bir şey.
Evet. Mario'nun bir karakteri.
Mantar.
Evet.
Evet, şimdi bunu açıyoruz.
Sen aç.
Şuradan açılıyor.
Ben açayım mı?
Hayır. Ve açıyoruz ve açtık.
Tık.
Oo, çok güzel.
Dur ben de şunları toplayayım.
Arkadaşlar bakın, çok güzel, çok kaliteli.
Arkadaşlar bir de böyle şekerleri çıkıyor.
Arkadaşlar bakın, figürün kafası burada. Çok kaliteli.
Belki denemiş olabilirsiniz.
Çok da güzel, kaliteli bir kafası var.
Evet bakın 3 farklı şey var. Çilekli, limonlu, çilekli.
Şu içi de böyle beyaz. Şurası sarı.
Dur arkadaşlar, çilekli var. Bu şöyle çilekli, bu limonlu, bu da portakallı.
Evet.
Şöyle.
Şimdi bunları yerleştireceğiz.
Ben de şu çöpe çöpü de böyleymiş.
İlk önce kutusu.
Limonu mu deneyeceğim?
Bak burada Mario'lar var.
Bakın arkadaşlar diyecektim.
Şunu açalım ve...
Neyse ben böyle video böyle devam edeyim mi?
Neye?
Böyle.
Hayır.
Düşüyor ya.
Şimdi şöyle şekerimizi açıyorum.
Bu arada niye çilekliyi denemedik?
Oh, bir sürü çıktı içinden.
İlk önce bir deneyelim mi? Tadına bakalım mı?
Hayır, o eğlencesi kaçıyor. Şöyle.
Bu arada ben de yiyebilir miyim?
Hayır.
Ya var o. Yani babaya söylerim bak. Söylerim. Birlikte yiyelim diyelim.
Ya Maysa senle paylaşır da değilim. Arkadaşlar Maysa kimi tutuyorsunuz?
Olsun.
Marul kafayı mı yoksa çileği mi tutuyorsunuz?
Benim
200 abone olunca o videoyu çekeceğiz de. Marul kafayı mı tutuyorsunuz, çileği mi? Sen ben de bunu takayım.
arkadaşlar beni tutmayı unutmayın.
Ne oldu yine, ne yaptın? Ne yaptın yine Maysa? Kesin arkadaşlar seni tutacak değil mi?
Durun bir şey diyeceğim arkadaşlar. Durun ne diyecektim? Heh. Beni tutanları bizi
Tamam, haydi şunu da koyacağım.
Ve bitti.
Koyarsam.
Bitti.
Hadi koydum.
Hadi. Bir.
Haydi.
Bitti.
Şimdi bunları yerleştiriyoruz.
Bu arada birlikte deneyelim.
Ha, şimdi bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bakın şimdi.
Bakın.
Arkadaşlar, bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar sizin için bir şeker gönderiyorum. Arkadaşlar bu şeker, arkadaşlar ağzınızı açın.
Ağzınızı al.
Gönderiyorum. Ağzınızı açın. Aldınız mı? Allah. Bu şeker like atanlar için geldi. Evet, şimdi biz deniyoruz.
Evet. Bu arada ilk önce sen dene, sonra ben.
Sen de al.
Evet.
Çok lezzetli.
Çok güzel.
Arkadaşlar çok lezzetli. Değil mi? Ve daha böyle çeşitleri de var.
Evet.
Böyle bu çeşitlerin tadımlarını da bakmamızı istiyorsanız bu videoya like atın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? <laughs> Arkadaşlar bu videomuzun o zaman sonuna geliyoruz.
Durun bir şey daha diyelim. Bir de arkadaşlar bu arada şunları gösterme. <laughs> Bebeklik fotoğraflarını göstermeyi diyor da babaanne.
<laughs> Tamam. Ha.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
200 abone olmaya çok az kaldı.
Evet.
Ve bu videoya tam tamına 2 like gelirse bu çeşitleri de deneyeyim.
Var 3 olsun, 3.
Evet, 3 like gelirse bunları da deneyeceğim.
3. Evet, 3. Çünkü yani o kadar abone olamaz.
O zaman bitirişi mantar kafa yapıyor. Hadi Maysa, biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.